LGS'de başarılı olmak için sadece konuları bilmek yetmez. Sınavda çıkacak soruları çözebilmek için okuduğunu anlama, yorumlama ve mantıksal düşünme gibi üst düzey becerileri kazanmak gerekir. Peki bu üst düzey beceriler nasıl kazanılır? 30 yılı aşkın eğitim teknolojileri deneyimiyle Sebit'in uzman eğitimcileri tarafından hazırlanan Vitamin LGS, öğrenciye sınavda çıkacak soruları çözebilmesi için gereken üst düzey becerileri kazandıran LGS hazırlık sistemidir. Vitamin LGS, binlerce beceri temelli yeni nesil soru ve çözüm videosu sunar. Kişiye özel farklılaşan akıllı soru patikası ve çalışma programıyla öğrencinin adım adım ilerlemesini sağlar. Onu eksiklerini tamamlaması için yüzlerce etkileşimli öğretmen konu anlatımına yönlendirir. LGS ile yüksek benzerlikte deneme sınavları sayesinde öğrencinin performansını ayrıntılı çalışma ve deneme sınavı raporları ile gösterir. Vitamin LGS'nin diğer sınava hazırlık ürünlerinden en önemli farkı, akıllı sistemiyle öğrencinin zorluk yaşadığı becerileri tespit edip bu becerileri geliştirmesini sağlamasıdır. Hepimiz biliyoruz ki iyi bir gelecek için iyi bir lise eğitimi, iyi bir lisede okumak için de LGS'de başarılı olmak gerek. Vitamin LGS'nin akıllı sistemi, bir konudaki soruları çözmesi için gereken becerileri kazandığından emin olmadan öğrenciyi bırakmaz, hedefine ulaştırana kadar hep yanında olur. Vitamin LGS sınava eksiksiz hazırlar.